Şu an bu videoyu izliyorsan büyük ihtimal internet konusunda büyük bir sıkıntım var. Bu çok normal bir durum, hepimizde olan bir durum. İşte bu yüzden internetin olmadan da çok rahat bir şekilde eğlenebileceğin ve güzel zamanlar geçirebileceğin on tane oyunu inceleyeceğiz. Bu oyunlar watnela tarzında olacak. Yani bu tarzı bilenler bilir, her çeşitten herkesin zevkine uygun bir sürü oyun var. Bu yüzden de büyük ihtimal kendi tarzına uygun bir tane oyun bulacaksın. O zaman daha da fazla meraka gerek yok. Hadi başlayalım. Vampires Fall Origin R P G. İlk sıramızda çok sağlam bir R P G oyunuyla başlayalım. R P G oyunları bilirsiniz. Bir tane karakteriniz olur. Bu karakteri bir tane büyük bir dünyada geliştirmeye çalışırsınız ve sıfırdan doğarak kendinizi geliştire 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 sürekli ilerlersiniz. Bu oyunda temel olarak bu şekilde bir tane haritası var. Haritada bir sürü N P C'ler var, yani diğer insanlar var. Onlardan görev alıyorsunuz, onlarla konuşuyorsunuz, onlar hakkında bir şeyler öğreniyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz dünyadaki düşmanları falan öldürüyorsunuz, onlardan item düşüyorsunuz ve daha da güçleniyorsunuz. Bu itemlerinizi N P C'lerde birleştirebiliyorsunuz, geliştirebiliyorsunuz. Bunun gibi çok geniş bir dünyası olan bir oyun. Siz de bu dünyada baştan sona eğleniyorsunuz. Ve böyle oyunlarda bir tane sıkıntı olur. Görevler genelde birbirini tekrar eder. Fakat bu oyun online bir oyun olmadığı için, yani size sınırsız bir oynayış imkanı sunmadığı için çok yerinde ve tatmin edici görevlerle dolu bir oyun. Genelde görevlerden sıkılmıyorsunuz yani. Oyun dünya olarak adından anlaşılacağı gibi vampirlerle dolu bir tane dünyada geçiyor. Ve bu dünyada çok karanlık bir atmosfere sahip. Oyunun grafikleri genel olarak çok da güzel değil. Fakat eski oyunlardan oynamışsanız bir zaman sonra gözünüz bu grafiklere de alışır. Ve büyük ihtimal en büyük sorunlardan bir tanesi ise oyunda savaş yapısı sıra tabanlı savaş yapısına dayanıyor. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak neredeyse bütün telefonlarda çok rahat bir şekilde oynayabileceğiniz bir oyun. Boyut olarak iki yüz altmış beş megabaytlık bir boyuta sahip ve oyunda Türkçe dil seçeneği de bulunuyor. Hadi diğer oyunumuza. Strange Hill. Bu oyun bir macera oyunu. Bir gazeteci olarak gizemli bir kasabaya gidiyorsunuz. Kasabada yaşanan çok tuhaf olaylar oluyor. Ayrıca burada gizemli yaratıklarla falan karşılaşıyorsunuz ve bunun gibi çok çeşitli şeylerle karşılaşıyorsunuz ve bu şekilde oyunun hikayesinde ilerliyorsunuz. Bu kasabanın sırrını ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz yani. Bu sırrını ortaya çıkarmaya çalışırken bazen tehlikeli savaşlar, bazen tehlikeli kaçışlar, bazen de bulmacalarla eğlenceli bir oyun oynuyorsunuz. Oyunun hikayesi bu şekilde çok sürükleyici ve gerilim dolu. Oynayışı ve grafikleri de bir hayli güzel. Ayrıca oyun daha yeni olmasına rağmen size oldukça yetecek bir oynayışa sahip. Oyunu orta sınıf ve üstü bütün telefonlarda rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Boyut olarak ise bir nokta altı gigabaytlık bir boyutu var. Ayrıca oyunda Türkçe dil seçeneği de bulunuyor. beş R S. sekizinci sıramızda güzel bir açık dünya yarış oyunu var. Oyunda yarış yapabiliyorsunuz fakat oyunun asıl özelliği bu değil. Oyunun hayvan gibi altmış dört altmış dört kilometre bir haritası var. Bu haritada bazı yerler dağlık, bazı yerler otoban, bazı yerler orman. Bunun gibi çok çeşitli alanlar var ve oyunda bir sürü araba var. Günümüzde sokakta gördüğünüz arabalardan offroad arabalarına, offroad'dan süper sport arabalara, her türden araba var oyunda ve bu araçları kullanarak bu haritada isterseniz yarış yapıyorsunuz, isterseniz haritanın güzelliklerini keşfediyorsunuz, isterseniz zorlayıcı yollardan falan gidip kendinizi test ediyorsunuz. Bunun gibi bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Ayrıca oyunun güzel bir fiziği var. Oyunda tepelik yerlerden falan giderken arabanın amortisörleri veya yarışlardaki ivmelenmeniz falan arabanızın bir kutu değil de gerçek bir araba olduğu hissiyatını size yaratıyor. Ayrıca oyunda sadece yarış ve açık dünya değil bir sürü de mod var. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak Bu biraz sizi üzecek. Çünkü bu oyun sadece iyi sınıf telefonlarda oynanıyor. Oyun boyut olarak ise bir nokta bir gigabayt bir boyuta sahip ve Türkçe dil seçeneği bulunmuyor. Zaten gerek yok. Hadi diğer oyunumuza. dokuz yüz on bir Prey. Bu oyun bir korku oyunu. Bu yüzden yaşınız küçükse bu oyunu oynamayın. Oyun konu olarak şu şekilde. Siz bir tane polissiniz ve gizemli bir tane ev var. Bu eve gidiyorsunuz ve evde mahsur kalıyorsunuz. Ve evde yaşayan canavarlar var. Bu canavarlardan kaçmaya çalışıyorsunuz. Kaçarken de ipuçları falan topluyorsunuz. Ayrıca oyunda bazı yerlerde bulmayı çözmek, bazı yerlerde saklanmak, bazı yerlerde ise bodoslama kaçmak gibi çeşitli şeyler yapabiliyorsunuz. Oyunun ses efektleri aşırı korkutucu ve atmosferi de sürekli sizi bir gerilim içinde tutuyor. Bu yüzden aslında birazcık tehlikeli bir oyun. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak oyunu oynamak için orta sınıf ve üstü bir telefon gerekiyor ve oyun boyut olarak iki yüz otuz iki megabayt bir boyuta sahip ve oyunda Türkçe dil seçeneği de bulunuyor. Hadi diğer oyunumuza. Grove Castle. Bu oyun kendi kulenizi oluşturduğunuz ve bu kuleyi savunmaya çalıştığınız bir oyun. Oyunda yüz yirmiden fazla da karakter var. Bu karakterlerin büyük kısmı düşman ama bizim de bir sürü karakterlerimiz var. Ayrıca bu karakterlerin çoğu farklı farklı karakterler. Bazıları büyücü, bazıları savaşçı, bazıları okçu, bazıları direkt böyle boss gibi lanetli şeyler. Ve hepsinin zayıf yönleri ve güçlü yönleri var. Siz de düşmanlarınıza göre kendinize bir tane takım oluşturup kalenizi savunmaya çalışıyorsunuz. Ayrıca kaleye silahlar ve büyüler de ekleyebiliyorsunuz. Bu sayede pasif savunmalar da yapabiliyorsunuz. Bu şekilde düşmanlardan uzun süre kurtulmaya çalışıyorsunuz. Oyun grafik olarak çok sevimli ve renkli bir şekilde sahip. Yani basit ve tatlı bir oyun. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak neredeyse bütün telefonlarda rahat bir şekilde oynanabilecek bir oyun ve boyut olarak ise sadece iki yüz otuz iki megabayt bir boyuta sahip. Fakat oyunda Türkçe dil seçeneği bulunmuyor. O zaman hadi diğer oyunumuza. The Cave. Bu oyun bir bulmaca macera oyunu. Oyunda yedi tane farklı karakter var. Bu karakterlerden üç tanesini seçip devasa bir mağaraya gidiyorsunuz. Ayrıca bu yedi karakterin de çok farklı özellikleri ve çok farklı karakterleri var. Oynadıkça da bu karakterlerin kendi hikayelerini, kendi karakterlerini ortaya çıkarıyorsunuz. Bu sayede hem oyunun hikayesine ilerlerken hem de karakterlerin hikayesine ilerliyorsunuz oyunda. Oyundaki amacınız dünyanın en derinine gitmek. Siz de karakterlerinizin yeteneklerini kullanarak bu bulmacaları çözmeye çalışıyorsunuz. Oyun gerek karakter hikayesi olsun gerek ana hikayesi olsun çok komik ve ilginç hikayelere sahip. Ayrıca oyundaki mağaralarda bazen böyle uzay istasyonu, bazen mağaraların ortasında bir tane kale, bazen değişik değişik yaratıklar ve mağaralarda bunun gibi birçok absürt şeyler olduğu için oyunu oynarken bir hayli eğleniyorsunuz. Ayrıca oyun grafiksel olarak güzel bir üç boyutlu temaya çizilmiş iki boyutlu şekilde oynanıyor. Oyun sistem gereksinimi olarak iyi sınıf bir tane telefon istiyor. Oyunun boyutu ise bir nokta iki gigabayt. Oyundaki en büyük sıkıntı ise oyundaki Türkçe seçeneği bulunmaması. Fakat oyunda çok fazla diyalog yok. Genelde hikayeyi size oynatarak anlatıyor. Bu yüzden bence çok fazla bir sıkıntı yaşamazsınız. Ayrıca oyun ücretli. Şu anda ortalama dokuz T L gibi bir ücreti var. Ve şunu söylemeyi unuttum, bulmacalar birazcık zor. Spider Fighter üç. Bu oyun çok sağlam bir çakma oyun. Oyunda siz örümcek adamsınız ve oyunun büyük bir tane açık dünyası var. Bu açık dünyada oradan oraya atlayarak görevleri yapmaya çalışıyorsunuz. Arka planda böyle hafif güzel bir tane hikaye atılmış. Bu hikaye içinde düşmanlarla falan savaşıyorsunuz. Ayrıca paralar falan kazanıyorsunuz. Yan görevler falan yapıyorsunuz ve kıyafetlerinizi veya karakterinizi geliştiriyorsunuz. Ve yan görevlerde böyle Spider-Man'le pizza teslim etmek gibi değişik şeyler. Bu şekilde oynayabildiğiniz güzel bir dövüş mekaniği olan bir örümcek adam oyunu. Ayrıca oyunda bir sürü çeşitli düşmanlar var. Bu düşmanlar da şekil şekil Yapabiliyorsunuz. Oyun sistem gereksinimi olarak orta sınıf ve üstü bütün telefonlarda rahat bir şekilde oynanabilir. Boyut olarak ise yüz kırk beş megabaytlık bir boyuta sahip ve maalesef ki oyunda Türkçe dil seçeneği bulunmuyor. Ama çakma olmasına karşın Örümcek Adam hayranıysanız piyasadaki en iyi oyunlardan bir tanesi diyebilirim. High Water. Bu oyun bir Netflix oyunu. Oyun aslında bir hikaye temelli açık dünya oyunu diyebiliriz.
Wherever you are, whoever you're with, remember we're in this together and life goes on as always.
Hikayesi şu şekilde. Dünya sular altında kalmış ve dünyadaki birçok zengin ve yönetici kişiler de Mars'a gitmiş. Sadece ufak tefek kesim kalmış.
Be able to take note, pirate, pirate radio.
Onların da zaten büyük kısmı vefat etmiş. Yani dünyada yaşayan çok az kişiler var ve dünyada sadece bazı yerlerde böyle yüzen adalar var. Siz de birkaç tane farklı kişiyi kontrol ediyorsunuz. Ayrıca adaları gezerek diğer insanlarla karşılaşarak ekibinizi de daha büyütebiliyorsunuz. Ve bu şekilde adalarda hayatta kalmaya, yiyecek, su, barınak ve ateş bulmaya çalışıyorsunuz.
Being are not to be trusted. Be vigilant out there.
Onları bulduktan sonra ise ikinci önceliğiniz kaçış yolu bulmak ve böyle böyle oyuna devam ediyorsunuz. Değişik değişik karakterlerin hikayesini falan öğreniyorsunuz ve en sonunda bir tane uzay gemisi bulup dünyadan ayrılmaya çalışıyorsunuz. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak oyunu oynamanız için iyi sınıf bir tane telefonunuzun olması gerekiyor. Boyut olarak ise iki nokta iki gigabaytlık bir boyutu var. Ayrıca oyunda Türkçe dil seçeneği de bulunmuyor. Hadi diğer oyunumuza. Dungeons of Deadrock. Bu oyun eskilerin sekiz bit ruhuna uygun sürükleyici bir bulmaca macera oyunu. Oyunda arka planda güzel bir hikaye eşliğinde yüz katlı zindan olan bir dağda en alt zindana gitmeye çalışıyoruz. Her katta birbirinden garip bulmacalar, düşmanlar ve tuzaklar var ve bunlar her katta farklı olduğu için her katta aynı heyecanı koruyorsunuz. Oyunun grafikleri retro ve renkli tarzda, müzikleri ise kulağa hoş gelen melodilerle dolu. Yani bu oyun hem nostalji hem de yenilik arayan oyun severler için harika bir seçim. Oyunun sistem gereksinimine gelecek olursak orta ve üst sınıf telefonlarda rahat bir şekilde oynayabileceğiniz bu oyun boyut olarak dört yüz seksen megabayt bir boyuta sahip ve maalesef ki Türkçe dil seçeneği bulunmuyor. The Walking Zombie iki. Bu oyun bir zombi oyunu. Oyunda bir zombi virüsü salgınından sonra hayatta kalan son insanlardan biri olarak dünyayı kurtarmaya çalışıyorsunuz. Oyun çarpıcı ve sürükleyici bir hikayeye sahip. Bu hikaye eşliğinde dünyada ilerliyorsunuz, zombilerle savaşıyorsunuz, görevler yapıyorsunuz ve bir sürü nesne toplayarak bu nesneleri de güzel bir şekilde kombinleyerek yeni şeyler oluşturuyor veya da daha da çok güçleniyorsunuz ve bu şekilde ilerliyorsunuz. Ayrıca oyunun hikayesinde çok çeşitli ters köşeler oluyor. Bunlara uyum sağlıyorsunuz ve çok fazla çeşitli olan düşmanlar var. Bu düşmanlarla savaşıyorsunuz ve sürekli yeni şeyler keşfederek oyunu devam ettiriyorsunuz. Oyun grafiksel olarak basit, stilist bir grafiğe sahip. Bu grafik tarzı ne kadar basit olsa da güzel bir şekilde kombinlendiği için hem oyunun yapısını bozmuyor hem de oyuna yeni bir tane hava katıyor. Oyunun sistem gereksinimlerine bakacak olursak neredeyse bütün telefonlarla rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Boyut olarak ise altı yüz kırk megabaytlık bir boyuta sahip ama maalesef ki oyunda Türkçe dil seçeneği bulunmuyor. Ve arkadaşlar bu kadardı. Umarım en iyi offline oyunlar listesi hoşunuza gitmiştir. Bu oyunlara bir göz atıp indirip oynamanızı tavsiye ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.